Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dün kazandığımız jetonları açacağız.
Takımın kökünden pek.
Herkese merhaba de.
Herkese merhaba. Ve savaş yapacağız.
<laughs> Evet.
Aman aman yapacağız.
Şimdi.
Şimdi.
Tamam. Şimdi ödülümüzü alıyoruz. yüz dört almışız. Haydi diyoruz. Ve geçiyoruz.
Ana Kori bak burada şey videolar, kısa videolar canlı. Buraya da atabiliyorum ben.
Ana. Ne biliyorum.
Benimki hepsi.
Hatice merhaba arkadaşlar.
Benimki hem videolar.
Brawl Stars'a girdik arkadaşlar.
Gel oynayalım seninle biz. Mavi arabaya binelim mi seninle ha?
Ola.
Evet. Al. Evet, ben diyeceğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şunları patlat.
Ben de arkana bineceğim.
Ya Pogo ya. Bırak.
Hadi sen kaldır arkadaşlar, kontrol et, ben sür.
Yenemez. Of, bu yenebilir.
Dön dön.
Kaç kaç kaç.
Allah.
Ya.
Bak bak bak, çarpacak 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 çarpacak.
Öleceğiz galiba. Herkese.
Oğlum ben şuradan.
Hadi doğayım artık ya, sıkıldım. Hop doğduk. Ay. Hadi. Bam. Kaç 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 kaç. Hayır. Hayır. Ya. Gene öldük.
Tamam benim ama arkamda.
Daha beşinci sırada mıymışız ya? Yeni fark ettim. İnternet biraz çekmiyor. Hadi. En kötü yerde doğurdu ya. En kötü yer. Ya canlı yerde duralım. Vur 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 vur. Ah, gene öldüm. Bu nasıl oyundur ya?
Ne
Çok iyi oynarım aslında. Çok güçlü. Ya. Bugünlük böyle oldu arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Videoyu kapatmadan önce sekiz, sekiz aboneme de teşekkür ediyorum. Herkese görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam hadi geç ben.